Konuşulan isimlerinden biri Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler şüphesiz. Arda'nın Gençler Birliği Kulübü'ndeki altyapı antrenörü Erol Tokgözler de T R T Spor'a özel açıklamalarda bulundu. Arda çok özel bir oyuncu dedi.
Fenerbahçe'nin gelecek vadeden futbolcusu Arda Güler'in altyapı antrenörü Erol Tokgözler T R T Spor'a konuştu. Gençler Birliği altyapısından çıkan oyuncunun gelişimine büyük katkı sağlayan Tokgözler, on altı yaşındaki yıldızdan övgüyle söz etti.
Öncelikle şunu belirtmem gerekir ki Arda ilk friz lisansı Gençler Birliği'nde çıktığı için Gençler Birliği altyapısının bir ürünüdür. Dolayısıyla kulüpte görev yapan her antrenörün gelişiminde katkısı vardır. Arda zaten bir cevher olarak bize geldi. Rahmetli beden eğitimi öğretmeni Mahmut Hoca Gençler Birliği Futbol Okulu'na gönderdi kendisini. Fakat futbol okulunun çok, çok üzerinde bir yeteneği olduğunu fark ettiğimizde yaş gruplarında antrenmanlar almaya başladık. Daha sonra İlker Hoca ile çalıştı. Ben akademi ligleri başladığında U on dört takımında Arda ile birlikte olmaya başladım. Şimdilik Arda'nın geleceğini merakla hepimiz bekliyoruz. Bir kere Arda için iyi futbolcu değil, özel oyuncu tabirini ben kullanmaya çok dikkat ediyorum. Çünkü futbolu iyi oynamak, kötü oynamak, kararlar bunlar bir maçta iyi bir maçta kötü olabilir ama Arda bir futbol beyni. Herkesin düşündüğünü daha önceden düşünüp iki üç opsiyon yaratıp yaşına rağmen, yaşındaki dezavantaja rağmen sahada tecrübelilerden daha fazla iş yapabiliyor. Onun özel olması, onun karar almasıyla ilgili.
Tecrübeli antrenör eski oyuncusu Arda Güler'in Fenerbahçe ve milli takım kariyerinden de bahsetti.
Ben onun A takım düzeyinde Türkiye'de kalabileceğini pek düşünmüyorum. Yani Arda'yı bizden önce fark edenler var. Bizle birlikte fark edenler var. Gelişimini takip edenler var. Bence mutlaka Avrupa'da göreceğiz gibi geliyor. Ama öncelikle her şeyden çok istediğim A milli takımda Arda'nın oynadığını bir görmek benim için herhalde duyguların en güzeli olur.
Erol Tokgözler on altı yaşındaki futbolcunun oyun tarzını ise Sergen Yalçın'a benzetti.
Arda e, bu kendisine verilen görevleri büyük bir ustalıkla yerine getirdi. A milli takımda falan rahat oynayacak. Böyle kime benzetiyorsun sorusunu çok fazla alıyoruz. Ben Sergen Yalçın'a çok benzetiyorum oyun olarak. Sergenler de bir yirmi yılda otuz yılda bir falan geliyor. Sanırım Arda'yı e, bu yirmi yıl içinde izlersek biz kendimizi şanslı addedeceğiz.